Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Irak'ı tanıtacağım. Bu da İran bayrağı. Irak, Orta Doğu ülkelerinden biri. Kuzeyinde Türkiye, batısında Suriye ve Ürdün, doğusunda İran, güneyinde Küveyt, Suudi Arabistan ve Basra Körfezi yer alır. Başkenti Bağdat olan ülkenin nüfusu yirmi altı milyondur. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından Orta Doğu'da kurulmuş olan devletlerden birisidir. Tarih içinde hiçbir zaman yaşamış olan Irak Devleti ve Irak halkı olmamıştır. Irak adında Osmanlı İmparatorluğu döneminde merkeze olan uzaklığından dolayı Irak kelimesiyle isimlendirilmektedir. Osmanlı dönemindeki Musul, Bağdat ve Basra eyaletlerinin bir araya gelmesiyle Irak oluşmaktadır. Irak on sekiz ayrı şehirden oluşmaktadır. yirmi üç milyon civarında bir nüfusa sahip olan Irak'ın yüzde doksan yedisi Müslümandır. Irak çok önemli petrol yataklarına sahiptir. Suudi Arabistan'dan sonra dünyanın en büyük ikinci petrol yataklarına sahip ülkedir. Bu arada beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.